Cumartesi olmasına rağmen bugün hemen Genelkurmay'dan çeşitli açıklamalar geldi. Hatta Mustafa Dönmez'i de mahkemeye vereceklerini ilan ettiler. Öte yandan Cumhuriyet Halk Partisi'nde sular bir türlü durulmuyor. CHP lideri Kılıçdaroğlu MİT'in CHP'ye operasyon yaptığını iddia etti ama yine CHP yöneticisi onlar da diyorlar ki, Rıza Türmen de diyor ki CHP'ye operasyon yapmasına lüzum yok MİT'in, zaten CHP yeterince karışık. Nihat abi, siz bu hafta önce Engin Ardıç'a ağır sorularınız vardı. Arkasından CHP operasyonlarıyla ilgili bir yazınız vardı Oda TV'de.
Tabii bunlar biraz tabii geyik çeviriyorsun, dalgana geçiyorsun. Çünkü bu zamanında diyelim bir takım yazarlar dalga geçiyordu bazı şeylerle. Diyelim ki Engin Ardıçlar, bu İslamcılar o zaman çizgi romanlarda Teksas'a, Meksas'a gidiyordu falan. Şimdi tabii iktidarın yanına geçince bu iktidarın büyük falsolarını, yani büyük tarihi bilgi yanlışlarını, cehaletlerini görmezden geliyorlar. Ve görmezden gelince de tabii ister istemez yüzlerine vurmak istiyorsun falan. Fakat orada önce şuna söylemek istiyorum. Mustafa Dönmezler Deşifre programında Ahmet Zeki Üçok, Dursun Çiçek'le birlikte çıktılar. Bence o programda daha da devam edecekler. Hatta pazartesi günü galiba orada Hanefi Avcı'nın avukatı olan Fidel Okan cemaat liderinin Fethullah Gülen Hoca'nın generallerle ilgili, yani ne kadar yakın dost olduğuna ilişkin, iç içe olduklarına ilişkin kıyamet kopartacak bir konuşması var.
Evet. Evet. Hatta bazı görüntülerden de bahsediliyor.
Şimdi Genelkurmay Mustafa Dönmez ne zaman konuşsa dava açmak istiyor. Bakalım buna nasıl dava açacak, neresine dava açacak? Ayrıca cemaatte imamlık yapmış bir hoca. Tahmin ediyorum bugün yarın Aydınlık'ta manşet olabilir.
Evet.
Askeri sınav sorularını ben diyor kendi elimle diyor çaldım verdim diyor. Yani kendisi itiraf ediyor. Birisi de istiyorsa diyor söylesin.
Hı hı.
Yani askerin içindeki generallerin, bir takım generallerin cemaatle ilişkileri hocanın ağzından bir tarafta, askeri sınav sorularını ben çaldım diyen bir imamın açıklamaları kitap olmuş, o da ekranlarda. Bütün bunlarla ordumuz nasıl baş edecek, nasıl direnecek biz de heyecanla bekliyoruz. Ancak şunu söyleyelim, halkımızın bilmesi gereken, bu balyoz sürecinde soylu subaylarımız dışarı çıkmıştır. Yavaş yavaş ekranlardan konuşuyorlar. Ellerinde belgeler ve hepsi mahkeme önünde yavaş yavaş hesap sormaya başladılar. Bu hesap sorulacak, sorulacak, tekrar sorulacak, tekrar sorulacak ve bu ipin ucu bulunacak. Bunun başka çıkarı yoktur. O yüzden Ahmet Zeki Üçok Bey'e Deşifre programını mutlaka izlesinler. O Fidel Okan Hanefi abicim onu da izlesinler. İzleyicilerimiz orada Dursun Çiçekleri ya da Dönmezleri de. Mesela Mustafa Dönmez'i ne zaman bir açıklama yapsa ki siz de burada program yaptı.
Evet.
Hadi ben de geldim katıldım. Mustafa Dönmez'e ne zaman konuşsa Mustafa Dönmez, Genelkurmay ya dava açıyor ya açıklama falan yapıyor. Bir sorunları var, çözemiyorlar. Bu arkadaşlarımız artık emekli olmuş ya da yarı ayrılmış ordudan arkadaşlar ama ellerinde çok muhkem belgeler var. O balyoz şeylerin, Poyraz şeyleri nasıl gömüldü, silahlar nasıl gömüldü. Bütün üç kağıtları deşifre eden şeyler var, belgeler var. Kayıtlar ve videolar dönüyor ekranlarda. Bunlara oradan cevap gelecek. Bunlara cevap gelene kadar da bu savaş devam edecek. Bu mahkeme savaşı, hukuk savaşı bitmeyecek. Sen öyle gel, bir takım ordu subaylarına iftira at. Ondan sonra bunları yedisini içeri at. Sonra çıktın hiçbir şey olmadığın gibi elini yıka. Böyle bir şey yok. Bu subaylarımız, zaten bu subaylarımız başından beri söylediğimiz bir şey var. Bu subaylarımız çıkacak ve hesaplarını soracaklar. Çünkü onların şahit olduklarına biz ne kadar belgeye baksak, hani onlar sıcak sıcak, Genelkurmayımız ya da askerimiz çok heyecanlı dakikalar bekliyor onları. Bakalım.
Ama Ergenekon'da da bir gelişme var. Tuncay Güney isimli bir hahambaşı, işte ajan.
Bugün de galiba Mehmet Baransu gözaltına alınmış ama niye alındı bilmiyorum. O bavulları taşıyan bir şey.
Evet ya.
Hayırdır inşallah. Dur bakalım. İnşallah güzel şeyler olur. Bakacağız, göreceğiz yani. Mahkemelerin gücü var mı? Mesela askeri yargıtayın bu gücün olup olmadığını göreceğiz. Yani bu çok çok imalı laflar ediyorum.
Hatta şöyle iddialar da var.
Seyirci, izleyici anlasın.
Evet.
Bakalım askeri yargıtayın bu konuda nasıl bir tavır olacak?
Hatta Genelkurmay'da devam eden bir soruşturmada savcılar var. Yani bu yapılanmalarla ilgili. O savcılarda daha önce paralel yapının savcıları olduğu iddiaları da var ama Mustafa Dönmez ismini biz değerli seyircilerimize yeniden hatırlatalım. Cezaevinden çıktığının hemen ertesinde Ulusal Kanal'da defalarca gerek Veryansı'nda gerek gündem özellerde biz defalarca onunla röportaj yaptık, konuştuk. Ama Dönmez'in söylediği her cümle bomba gibi patlıyor. Ağacın kurdu da içindedir derler. Demek ki Genelkurmay'ın içerisinde bazı telaş, ciddi bir telaş da var.
Ben de senden öğrendim. Dönmez daha içeri düşmeden cemaat örgütlenmesini askerin içinde ilk fark eden, hatta bunlar üzerine kitap yazma teşebbüsünde bulunan bir arkadaşımız olduğu için cemaat Mustafa Dönmez'i hiç sevmiyor yani.
Evet.
Zaten
Hiç sevmez. Önümüzdeki günlerde benim de yayınlanacak olan kitabımda Dönmez'e çok özel bir yer ayırdım.
evet.
Mesela Dönmez için cemaatin şöyle bir tabiri var. Genelkurmay'ın papazı derler ona.
Cemaatçilerin yakıştırması.
Evet, cemaatçiler öyle. Hatta bu operasyonu yürüten polislerin ifadelerinde, konuşmalarında var bu cümle.
Tabii.
Mustafa Dönmez Kayıp Kardinal isimli bir de kitap yazmıştı tutuklanmadan önce. Yayına hazırlıyordu onu. Yine Mustafa Dönmez Daha muazzaf subayken, görevdeyken Başbakan Recep Tayyip Erdoğan hakkında dava açıp davayı kazanan bir isimdi.
Kimin papaz, kimin domuz olduğunu Türkiye halkı gördü yani.
Evet, bütün Türkiye görecek.
Kimin siyah olduğunu, kimin operasyonlara alet olduğunu, kimin iftiracı olduğunu bütün Türkiye gördü yani.
Evet.
Yıl, hayatı kolay ve basit tarif etmek lazım. Yıl 1983, Türkiye'de Marlboro sigarası, Camel sigarası, kaçak sigara.
Evet.
Ve Türk aydınları, liberaller bu sigaralar niye kaçak satılıyor canım, özgür bırak diyor değil mi?
Hı hı.
Yıl 2014. Şimdi yerli sigaramız, tütünümüz, Diyarbakır tütünü, Adıyaman tütünü, Bitlis tütünü, bütün her semtte bir sokakta bunlar satılıyor.
Muş, Bitlis.
Fakat şimdi bunlar kaçak. 2013'te kaçak olan Marlboro sigarasıydı.
Evet.
2014'te kaçak olan yerli tütünümüz. 2013 yılında irtica 1983'te kaçak olan Marlboro'ydu.
1983 diyeyim. Heh. Evet.
2014 Türkiye nasıl bir 30 yıl yaşadı ki kaçak olan yerli sigaranız.
2014'te Türk.
1980'li 90'lı yıllarda irticacı dediğimiz, değil mi, böyle şey dediğimiz, ajan dediğimiz insanlar, soruşturulan, takip edilen insanlar şimdi askeriyenizde 2014 yılında iktidar oldu. 30 yılda ne oldu ki bu kadar ters yüz oldu Türkiye? Hepimizin masaya bunu koyması lazım.
Değil mi?
Birilerini kim güçlendirdi? Bu medyayı kim güçlendirdi? Bu insanları kim güçlendirdi? Ve bugün Türkiye'de sabah akşam ulusalcılara şey yapıyorlar, küfrediyorlar. Ahmet Hakan Bey ve Halk TV ikisi de aynı lafı ediyor. Ulusalcılar dine düşman, ulusalcılar Kürt'e düşman, ulusalcılar Alevi'ye düşman, ulusalcılar insanlığa düşman.
Alevi'ye düşman.
Bunu nasıl söylüyorlar? Niye söylüyorlar? Hangi algıyı yaratmak istiyorlar? Dertleri nedir? Hangi görevi almışlar? O sanduka sarığı suratlı Ahmet Hakanlar. Nereden görev almışlar? Bunu ikide bir söylüyorlar. Siz o zaman buna ulusalcılara böyle diyorsanız siz o zaman federasyoncusunuz. Şimdi CHP'nin içinde böyle bir tartışma çıktı. Kemal Kılıçdaroğlu ulusalcılığı reddediyorsa, yani hani öyle iddialar var gizli gizli. Hani bir takım insanlar ulusalcı diye tanımlıyorsan sen federasyoncusun. O şey kıyması dökülmüş lahmacun suratlı şey Sezgin Tanrıkulular, bunların gelen Bekaroğulları, hepsi federasyonculuk. Şık bir şey, cici bir şey, özgürlük, ulusalcılık işte bu her şeye düşman bir şey. Bu kadar kim karıştırdı bu ortalığı? Türkiye'yi bu hale kim getirdi? Bu bir vahşet. CHP'nin içine gelmiş, etnik ve mezhep dolandırıcıları gelmiş.
Etnik. Ve kandırıyorlar Türkiye'yi. Kemal Kılıçdaroğlu'nun iflas etmesinin sebebi Kemal bugün CHP boşluğa düşmüş bir parti. Ama Kemal Bey'in açıklamalarına bakıyoruz. Bize MİT operasyon çöküyor gibi açıklamalar tekin açıklamalar değil. Hoşluğa da düşmüş yani bir hoşluk. Anadolu'da hoşluk kime derler hani bilirsin. Hafif şey yani tırt hadiseleri var. Sen nasıl oluyor da bir parti bu kadar büyük sert bir boşluğa dibe vuruyor? Ve çünkü ellerinde muhtemelen Emine Hanım gittikten sonra bir anket yaptırmışlardır. 14'ü görmüşlerdir yani. Ve şimdi paniğe girmişlerdir. Paniğe girmesinler. Kendi tüzükleri ortada, tüzüklerine partisi sahip çıksın. Şimdi orada diyor ki eşit yurttaşlık diye bir şeyi Bekaroğlu ya da Sezgin Tanrıkulu eşit yurttaşlık. Ya yurttaş kelimesi zaten eşit. Niye eşit koyuyorlar? Güya CHP'li seçmeni kandırıyorlar. Burada kastettikleri siyasi kimlik eşitliği. Yani Kürtler Kürtlere eşit. Federasyonda öyle ya. Onlar o bölgede kendilerine eşit. Burada da Türkler Türklere eşit. Siyasi kimlik eşitliğini eşit yurttaşlık diye televizyonlarda güya konuşup Kemal Bey de durumun farkında, bunu dillendirerek bunu bütün büyük geniş CHP seçmenlerine kabul ettirmek istiyorlar.
Evet.
Kürtler Kürt'e eşit, Türkler Türk'e eşit, eşit yurttaşlık derken siyasi kimlik eşitliği. Yurttaş denmesinin sebebi siyaset biliminde orada kimliğin ortadan kalkmasıdır. Çerkezi de var. Çerkezlerin ne günahı var? Boşnağı da var, başkası da var. Onlar da siyasi kimlik eşitliği ister. Dünyada bunun örneği yok ki. Hepimiz yurttaşız. Sen de yurttaş, o da yurttaş, o da yurttaş, o da yurttaş. Şimdi bunu bölecekler ve bunu bölmüşler kendi kafalarında. Ve bu ulusalcı dediğin bir takım insanlara faşist, ırkçı bilmem ne diye kovmuş. Bu eşit siyasi kimlik arzulayanlar da getirip partinin en üst yerine koymuş. Halkın da bunu benimsemesini istiyorlar ve güya bu konuda da Türkiye'yi ikna etmek istiyorlar. Herhalde delirmişler yani. Cumhuriyet Partisi bu bir de kurucu bir parti.